Bugün İstanbul Maltepe Sahil Miting Alanı'nda İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz mitingi yapılıyor. Günlerdir İstanbul Valiliğinden beklediğimiz izin yazısı nihayet on yedi Haziran akşamı çıkabildi. Ancak miting bin kişiyle sınırlandırıldı. Maltepe'de iki milyon kişilik alanın sadece bin kişiyle sınırlandırılması kadınlardan korktuklarını açıkça gösteriyor. Kotalar bize dar diyerek yola çıkan Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak sayılar bize dar diyerek Türkiye'nin her noktasında sesimizi yükseltiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. İstanbul'da toplanan kız kardeşlerimizle dayanışma içerisindeyiz. Bu amaçla Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak seksen bir ilde eş zamanlı olarak basın açıklaması gerçekleştiriyoruz. Değerli basın mensupları, biz kadınlar kazanılmış haklarımızın gasp edilmesini kabul etmiyoruz. Tek adam rejiminin yirmi Mart iki bin yirmi bir tarihinde gece yarısı açıkladığı İstanbul Sözleşmesi'nin feshine ilişkin kararı tanımıyoruz, tanımayacağız. Bizler bu hukuksuz kararın iptali için Danıştay'a başvuruda bulunduk. Yürütmenin durdurulması beklenirken otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihinde resmi gazetede ikinci bir Cumhurbaşkanı kararı yayınlandı. Bu kararda fesih tarihinin bir Temmuz olduğu belirtildi. Bu karar açıkça yargıya talimat niteliğindedir. Nitekim Danıştay bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde açtığımız davada idarenin savunması alındıktan sonra karar, e, incelenmenin yapılmasına hükmetti. Kadınlar için hayati öneme sahip İstanbul Sözleşmesi konusunda Danıştay'ın savunmayı almak için bile iki ay beklediği böylece ortaya çıktı. İstanbul seçimlerinin tekrarlanmasına ve referandumdaki mühürsüz oy pusulalarının kabul edilmesine evet diyen dönemin Yüksek Seçim Kurulu baş üyesi, bugünün de Danıştay Başkanı Zeki Yiğit'e sesleniyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin feshine ilişkin tek cümlelik kararda ne bir gerekçe ne de bir açıklama bulunuyor. bir Temmuz'a sayılı günler kaldı. Acilen hukukun üstünlüğünü gösteren bir karar alın. Meclisteki tüm partilerin oy birliğiyle kanunlaşan İstanbul Sözleşmesi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesinin yok sayılarak feshedilmesi mümkün değildir. Anayasaya açıkça aykırı olan bu kararı derhal iptal edin. Kadınlar her gün katledilirken, şiddete uğrarken böylesine önemli bir davayı rutin bir dava olarak ele alamazsınız. İnsan haklarına yönelik bir davada her dakika çok değerlidir. Oysa siz altmış üç günde sadece savunmayı istenilmesine karar verdiniz. bir Temmuz'dan sonra karar verseniz ne işe yarar? Üstelik bu karar hukuka aykırılık yönünde olursa uluslararası bir skandala imza atmış olacaksınız. Davayı yürütüş şeklinizle talimatlara boyun eğdiğiniz açıkça ortadadır. Bir çağrıyı da Venedik Komisyonu'na yapıyoruz. Fesih kararının yürürlüğe giriş tarihi olan bir Temmuz'un ertelenmesi gerekmektedir. Çünkü Türkiye'deki tek adam rejiminin talimatı ile işleyen hukuk düzeni ağır ve hantaldır.
Danıştay'a yaptığımız başvuru henüz sonuçlanmadı. Savunma için iki ay bekleyen Danıştay'ın fesih kararı yürürlüğe girene kadar karar mekanizmasını çalıştırmayacağı da görülüyor. Bu nedenle fesih kararının yürürlüğe giriş tarihi iç hukuk yollarımız tüketilene kadar ertelenmelidir. Değerli basın mensupları, İnsan tarihinde İstanbul Sözleşmesi'ni yere göğe koyamayan dönemin başbakanı bugün İstanbul Sözleşmesi'ni karalama politikası uyguluyor. Oysa ki erkek şiddetini ve çocuk istismarını önlemek, herkesin şiddete karşı korumak, şiddet faillerini cezalandırmak devletin anayasal bir yükümlülüğüdür ve bu yükümlülükten vazgeçilemez. Biz icracı bir konumda olmamamıza rağmen İstanbul Sözleşmesi'nin gerekliliklerinden birini gerçekleştiriyor ve yaşamak projemizi başlatıyoruz. Daha doğrusu başlattık da. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak kadınlara yönelik şiddeti durdurmak, İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmasını sağlamak amacıyla genel merkezimizde yedi yirmi dört faaliyet gösteren bir çağrı merkezi kurduk. dört yüz kırk dört seksen iki seksen beş numaralı hattımız kanalıyla şiddet mağdur kadınlara, istismara uğrayan çocuklara ve ailelerine seksen bir ilde hizmet veriyoruz. Barolarla yapmış olduğumuz protokoller çerçevesinde ücretsiz hukuki destekte bulunuyoruz. H D B ile yaptığımız protokoller çerçevesinde ücretsiz psikolojik destekte bulunuyoruz. Birçok ilde iş ve eğitim desteğinde bulunuyoruz. Bunun yanı sıra sosyal güvenlik mevzuatı, iş kanunu, vergi mevzuatı hakkında bilgilendirmelerde bulunuyoruz. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nin bulunmuş olduğu yerlerde, belediyesinin bulunmuş olduğu yerlerde şiddet gören kadınlara barınma imkanı da sağlıyoruz. Sözleşmenin fesih kararının ardından Yaşamak otobüsümüzle yollara çıktık. Sözleşmeyi adım adım gezerek kadınlara haklarını, İstanbul Sözleşmesi'nin neden vazgeçmediğimizi anlatıyoruz. Gittiğimiz her yerde şiddet mağduru kadınlarla buluşuyor ve ülkemizdeki kadınların yaşadığı şiddetin tolere edilemez olduğunu görüyoruz. Şu da bilinmelidir ki İstanbul Sözleşmesi'nden hukuka aykırı bir şekilde feshedilerek çıkılacak olursa Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bize vermiş olduğu bir söz var. İktidara geldiğimiz ilk hafta sözleşmeyi tekrar yürürlüğe koyacak ve gerekli adımları atacağız. Kimse biz kadınların örgütlü mücadelesini hafife almasın. Bizim mücadelemiz bir Temmuz'a kadarki sıkışık zaman dilimiyle sınırlı değildir. Bizim mücadelemiz bir Temmuz'dan sonra da devam edecek. Sözümüz açık, kararımız net. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. Ve Türkiye'nin her yerinde aynı şeyi haykırıyoruz. Bizler İstanbul Sözleşmesi'nden değil, önümüzden çekilin diyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın kadın dayanışması. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.